Bunlardan hasıl olan ecri ve sevabı Kur'an'ı bize bizzat getiren senin elçin, son peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarına acizane fakat halisane hediye eyledik, vasıl eyle Allah. Onun şefaatlerine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Ali ezvacı tahirat, ashab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tabi'it tabi'in, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain hazıratının ruhlarına hediye ettik. Vasıl eyle ya Rabbi. Atamız Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bu yana gelmiş geçmiş bir cümle peygamberan, evliya, şüheda, ulema, fukaha, suleha ve bir cümle mümini müminatın dahi ruhlarına hediye ettik. Vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım şuraya uzaktan ve yakından teşrif etmiş, huşu içinde amin diyen, şu cemaatimizin ve bizlerin dahi kalplerimizdeki meşru olan muratlarımızı hal ve asan eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet et ya Rabbi. Geride kalanlarımıza sağlık, afiyet, sabrı cemil, bir de güzel ahlak ihsan eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in dertli kullarına deva, borçlu kullarına eda, hasta kullarına şifa, namurad olanları bermurad eyle ya Rabbi. Allah'ım dünyanın dört bucağında zulüm gören mümin kardeşlerimize yardım et ya Rabbi. Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet et ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Öyleyse bizleri de affet ya Rabbi. Şurada acizane fakat halisane yaptığımız şu duamızı Kabe-i Muazzama'nda yapılmış, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mine'de yapılmış ve nihayet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ravzalarında yapılmış ve sence makbul olmuş dualara ilhak eyle ya Rabbi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Azamet-i hüda, icabeti duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Hepimizin kandili mübarek olsun kardeşlerim. Allah razı olsun.
Muhterem bizler dışarıdan çıkarken
Akşam namazına kıldık. Kalacağım galiba.
Hüseyin geliyorum yani.
Arkadaş hoş geldin. Sen nasılsın?
Ya görüşün. Ya o önden geldi. Biz yatsıydık da böyle geldi. O ben önden geçtim. Herhalde burada Yatsıydık. Aynen değil mi? Hocam böyle böyle dedi. Dedim işte olmasa ya geliverdim. Karın doyurmuş olmasa ya böyle bir şey oldu. Haber etmeden bak haber oldu ya. Allah razı olsun.
Oraya iyi bak bak. Seni çekiyor. Çekiyor mu? He. Herhalde önden çekiyor, iyice çekiyor. Ulan beni önden mi çekiyor lan?
İyice aldı bakayım.
Hani bizim vaktimiz yakın oldu na.
İyice aldı.
Şunların ikisinin arasına çek.
Bu biri 3, biri 4 bunlar. Ulan bir de burada var bu hemşeri bak. Böyle duruyorlar. Üçümüz şöyle bak. Böyle bak. 44'lüyüz biz oğlum. Biz 44'lüyüz. Ha, ha. Bak buna bak lan. Buna bak.
Ben daha benim arkam çıkmıyor.
Ulan sen oraya bak kardeşim ya. 44'ler bunlar ha değil mi lan? Görecekler torunlar, nesiller. Teşekkür ederim evlat, tamam mı?
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
He?
Ben de teşekkür ederim diyorum. Sağ olun.
Allah Allah. Ya, ulan bana bakma kardeşim, buraya bak.
Sana desin geldi. Sen
Yaşa. Anam Allah. Bir daha geldi işte sen. Gel. Ya.
Olur mu değil mi?
Allah.
Ali dedeciğim.
Allah. Allah. Allah.
Allah
Belki bakarsın. Allah ömür versin. Allah razı olsun evlat. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Allah gönül muradı versin ulan.
Eyvallah. Sağ olun.
Ha?
Sağ ol. Hadi bakayım. Hadi.
Tamam mı?
Bir de şu Osman abi çek bakayım şuradan çıkar.
Evet, çek evladım çek.
Ha?
Allah razı olsun ya, şu siteyi iyi ki kurdum. Gurbetlerde hep onunla avuttum kendimi.
Ya hocam ya Allah.
Allah razı olsun. Kandilin mübarek olsun hep.
Hepimizin hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Seni gördüm daha iyi oluyor. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bir Hasan Bey baba.